Hiç kavga etmiyor musunuz? Eyvah, büyük tehlikedesiniz. Biz hiç kavga etmeyiz, biz çok uyumluyuz. Birbirimize sesimizi bile yükseltmeyiz. Bunu söyleyen çiftleri ne zaman görsem içimden ne diyorum biliyor musun? Geçmiş olsun. Çünkü siz mutlu değilsiniz. Siz sadece sessizce ayrılığa yürüyorsunuz. Huzursuzluk çıkmasın, ağzımızın tadı kaçmasın diye yuttuğunuz o kelimeler var ya, onlar yok olmuyor. Onlar midende birikiyor ve aranızda her gün yükselen aşılmaz buzdan bir duvara dönüşüyor. Susmak çözüm değil, mesafedir. Bak o an beyinlerde ne yaşanıyor anlatayım sana. Seni kırdı ama sen sustun, halının altına süpürdün. Senin beynin idare ettim, büyüklük bende kalsın, ilişkiyi kurtardım sanıyor. Ama onun beyni ses çıkartmadı. Demek ki bu davranışımda bir sorun yok. Aynısını yapmaya devam edebilirim diyor. Sen fedakarlık yaptığını sanırken aslında ona sana kötü davranması için onay veriyorsun. Psikolojide buna çuval doldurma denir. Küçük sorunları çözmeyip sırtındaki çuvala atarsan ne olur? Çuval dolar dolar ve bir gün sofradaki tuzluk eksik diye o çuval patlar. Sen bağırıp çağırırsın, o da sana bir tuzluk için değer mi, delirdin mi der. Haklıdır bak. Konu tuzluk değildir ama o dolan çuvalı göremez. O çuvalı patlatmamak için kural basit. bir yirmi dört saat kuralı. Sorunu soğut ama dondurma. yirmi dört saat içinde konuş. Formülün X, Y, Z. X durum olsun, Y duygu olsun, Z çözüm olsun. Bak şimdi X durum. Dün akşam bana sesini yükselttiğinde. Y duygu. Kendimi çok değersiz ve korkmuş hissettim. Z çözüm. Bunu daha sakin konuşmamıza ihtiyacım var. Suçlama yok. Hissetmek ve çözüm var. Geçmişin çöpünü değil, geleceğin planını konuşun. Unutma, susmak barışı korumak falan değildir. Sadece savaşı ertelemektir ve ertelenen savaşlar çıktığında çok daha yıkıcı oluyor. İçinde biriktirdiklerini artık sana ağır gelmiyor mu? O ağırlığı hissedenler hissini yoruma yazsın lütfen ya da bir emoji bıraksın.